Olay iki bin yirmi üç yılının Aralık ayında Merkez Yolkonak Köyü Yukarı Yuva Mahallesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Fuat Camcı ile Ferdi D arasında kız meselesi yüzünden telefonda tartışma çıktı. Tartışmanın büyümesi üzerine Fuat Camcı, Eren E ve Yusuf S ile birlikte Yolkonak Köyü'ne gitti. Köye geldikleri sırada Ferdi D ile Fuat Camcı arasında çıkan tartışma büyüdü. İddialara göre Ferdi D ile Yusuf S yanlarında getirdikleri tüfekle çapraz ateşe aldıkları Fuat Camcı'yı öldürdü. Olayın ardından kaçan Ferdi D, Yusuf S ve Eren E'yi gözaltına alındı. Tutuklanan sanıklar hakkında kasten öldürme suçundan dava açıldı. Kastamonu Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından suçta kullanılan kısa namlulu tüfeğin bulunamaması üzerine Ahmet C G, Polat S, Onur Ş ve Recep K hakkında da suç delillerini yok etme ya da değiştirme suçlarından dava açıldı. Cumhuriyet Savcısı önceki duruşmada verdiği mütalasında Ferdi D ile Yusuf S'nin on iki ila on sekiz yıl, Eren E'nin de müebbet hapis cezasına çarptırılmasını talep ederken diğer sanıklar Ahmet C G, Polat S, Onur Ş ve Recep K'nın da suç delillerini yok etme ya da değiştirme suçundan beş yıla kadar hapis cezası istendi. Yargılama Kastamonu Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülmeye devam etti. Duruşmada İstanbul Adli Tıp Kurumu altıncı İhtisas Dairesi tarafından düzenlenen rapora göre suç tarihinde on yedi yaşında olan Ferdi D'nin kemik yaşının on dokuz buçuk olduğunun tespit edildiğini belirtildi. Cumhuriyet Savcısı rapor doğrultusunda Ferdi D'nin kasten öldürme suçundan çocuklara yönelik uygulanan indirimlerden yararlandırılmadan müebbet hapis cezasına çarptırılmasını talep etti. Duruşmada kendisini savunan tutuklu sanık Ferdi D, yaşımla ilgili bir diyeceğim yoktur. Ben bu olayın bu noktaya gelmemesi için çok uğraştım ama böyle oldu. Ben kimseyi öldürmek istemedim, kimseye zarar vermek istemedim. Ben Fuat'ın olay yerinden gitmesi için çok uğraştım. Eğer maktulü bizim köye getirmeselerdi bu olaylar olmayacaktı. Bu olaylar da bu noktaya gelmezdi. Bana telefon açılmasaydı ben de gitmezdim, o da gelmezdi. Bizim için pusu kurdular, tuzak kurdu diyorlar. Eğer ben öldürmek isteseydim, öyle bir niyetim olsaydı köye ilk geldiklerinde ateş ederdim. İlk ateşi ben etmedim. Ben ateş etmek istemedim. Araçtan inmesiyle çok rahatlıkla ateş edip öldürebilirdim. Ben kavga etmemeye çalıştım. Bu olay olmasın diye çok uğraştım dedi. Daha sonra savunma yapan Yusuf S ise daha doğru kaçarken Ferdi, niye ateş ettin diye sordu. Ben de elini beline attı, o yüzden ateş ettim dedim. Ben de Ferdi'ye sen niye ateş ettin diye sorunca sen ateş ettin diye ateş ettim dedi. Bu olaydan ötürü pişmanım. Kaybolan tüfekle ilgili bir bilgim yoktur. Telefonla beni aradılar, ben de gidip teslim oldum. Evimi aradılar, evdeki tüfeklere el koydular. Ben sadece yardımcı olmak istedim. Yardımcı olmak suç ise suçluyum. Tahliyemi ve beraatimi talep ederim şeklinde konuştu. Oğlunu planlı bir şekilde öldürdüklerini söyleyen maktul Fuat Camcı'nın annesi de ben yaşamıyorum. Üçü planlı bir şekilde yavrumu öldürdüler. Benim yavrumun hiçbir suçu yoktu. Sizin vicdanınıza bırakıyorum. Üçünün de cezalandırılmasını istiyorum dedi. Camcı ailesinin avukatı Osman Yiğit Çınaroğlu ise sanık Eren kendi aracıyla maktulü öldüren Ferdi'nin yanına getirmiştir.
Eren'in bagajındaki tüfekle ateş edilmesi ve maktulün vurulduktan sonra sanığı aracına alarak olay yerinden uzaklaştırması, olayda sanıklara yardım etmesi dolayısıyla Eren'in de fail olarak cezalandırılmasını talep ediyoruz. Aksi düşünülürse en azından yardım eden olarak sanık Eren'in de cezalandırılmasını ve mütalada olduğu gibi tutuklanmasını talep ederiz diye konuştu. Avukatlar Cumhuriyet Savcısının mütalasını değiştirmesi üzerine ek süre talebinde bulundu. Mahkeme heyeti duruşmayı ileri bir tarihe erteledi.